Peki keşkek hangi günlerde yapılıyor? Özel bir günü var mıdır yoksa
He.
Söyle.
sipariş üzerine mi?
Bayramlarda yaparız en çok genellikle. Misafirimiz geldiği zaman yaparız. Düğünlerimizde yaparız.
Peki Sevgi abla satış yerine gidiyor mu keşkek?
Ben bir ocağı şey yakabilir
Tabii ki.
Hı hı.
miyim?
Bu bizim olmazsa olmazımız keşkek, yöresel yemeğimiz.
Tabii. Hı hı.
Düğünlerimizde, bayramlarda, özel günlerimizde diyeyim.
Hı hı.
Olmazsa olmazımız. Her şeyde yaparız bunu.
Hı hı. Peki keşkek nasıl bir yemektir? Aslında pek çok bölgede yöresel olarak keşkek var ama hepsi farklı tarzda yapıyor.
Evet.
Sizinki nasıldır? Dilerseniz onu anlatalım.
Bizimki de ördek etiyle koyuyoruz.
Hı hı.
Kendi yetiştirdiğimiz ördeklerimizin eti.
Hı hı.
Yarmamız var, nohutumuz var, yağımız, tuz, bunlarla koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı. İşte mesela kırmızı etle yapılanı da var
Ha,
Tabii ki ondan da
biliyorum. Hı hı.
yapıyoruz, biz de yapıyoruz.
Çok çeşitli ha.
koyuyoruz. Hı hı.
Biz de yapıyoruz.
Değişik değişik.
Arzuya göre bazısı da kırmızı et sevmiyor.
Hı hı.
Tavuk etini seviyor mesela, öyle de konuyor.
Hı hı.
Bu sefer bugün mesela ben ördek etiyle koyacağım.
Ördek etli. Evet, bizim için de değişik olacak.
Hı hı.
Ha.
Tamam, isterseniz de bize nasıl yapılacak uygulama olarak gösterelim keşkeğimizi.
Tamam.
Şimdi Sevgi abla bize uygulama olarak keşkek yapımını anlatacak. Cemile teyze de galiba çayı demlemesi gerekiyor.
Ha, çayı demleyelim.
Buyurun siz çayı demleyin. Biz de o sırada keşkek yapımını anlatalım.
Tamam, anlatalım.
Evet. Tabii. Şimdi ördek etimizi.
Önce etimizi koyuyoruz, ördek eti.
Hı hı. Bu şimdi yarma.
Yarma.
Hı hı.
Bunu koyuyoruz.
Ne kadarlık ölçüsü var mıdır onun?
Bu çölmeye göre yetiyor, bu yeterli.
Hı hı. Şişince herhalde yeterli geliyordur.
Hı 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 hı.
Evet. Koyalım.
Boşaltın.
Hı hı. Tamam. Şimdi nohutların hepsini çiğden koyuyoruz bütün malzemeleri.
Nohutumuz var birazcık. Hı hı, hep bütün malzeme çiğden konuluyor.
Hı hı. Onu da koyalım. Sonra tuzunu göz kararı ekleyeceğiz.
Tuz atacağız. Yağımız var, tereyağı.
Hı hı.
Bunu koyduk.
Hı hı.
Suyunu ayarla.
Biraz da sıvı yağ koyalım.
Yağını da koyduk.
Tamam, bir tane suyunu koyup fırına vermemiz kalıyor.
Şimdi sonra suyunu koyup fırına vereceğiz.
Hı hı.
Bir de pişme süresi benim dikkatimi çekti.
Evet, evet, pişme süresi önemli.
Onu anlatır mısınız bize? Ne kadar zamanda pişiyor?
Akşam mesela koyuyoruz fırına, sabaha kadar ancak pişiyor.
Sabaha kadar pişiyor.
Hı hı, fırında.
Peki odunun tekrar ateşini tekrar körüklemeye gerek var mı? Yoksa bir kere yakıyoruz o sabaha kadar gidiyor mu?
Fırın bugün de 2-3 çok yandıysa 3-4 kere yakmaya gerek yok.
Hı hı.
Havada soğuk değilse.
Hı hı.
Ama bir gün yaktıysak, bir kere yandıysa biraz yakmamız lazım, pişmez
Düğünlerde sabah yapıyor. Desene Sevgi.
Hı hı.
yoksa.
Yani mesela gece boyunca şimdi koyduğunuz tekrar gece boyunca kalkıp kontrol ediyor
Hı hı.
Yok yok, hiçbir şey
musunuz?
Yok yok, akşam
yapmıyor.
Ha.
koyduktan sonra tamam, sabaha kadar o kendi pişiyor yavaş yavaş.
Sabaha kadar pişiyor.
Hı hı.
Hı hı. Şimdi keşkeğimiz hazır mı? Bir tek suyu kaldı galiba.
Evet, suyunu koyup fırına vereceğiz.
Hı hı. Tamam, buyurun suyunu koyalım. Ne kadar ekliyoruz suyunu? Ne
Denesin.
Göz kararı bu kadar.
kadar? Hı hı.
Ne kadar yarma kullandıysak onu ona göre.
Ona göre.
Hı hı.
Göz kararı.
Tabii. Boşaltayım mı?
Tabii.
Kaldı kaldı yukarı Sevgi azıcık. Ha, görün. Koy koy, fazla da olsa süzecek ya zaten.
Bu kadar yeterli.
Tamam. Ya yarısından biraz üstüne kadar suyunu koyduk.
Hı hı. Tabii ki. Yeterli o kadar.
Şimdi keşkeğimiz hazır. Şimdi aslında bir gece önce bir keşkeğimiz koyuldu. Ona bakacağız.
Hı hı.
Tamam.
İsterseniz onu çıkaralım.
Tamam.
Bakalım olmuş mu? Olmuş mudur o? Ne kadar süre?
Olmuştur.
Düğünlerde de sabahleyin yakıyoruz. Akşama çıkarıyoruz misafirle gelince.
Ha, o zaman kaç saat gerekli?
Servisi.
8 saatte falan pişiyor.
Hı hı, pişiyor 7-8 saatte pişiyor.
8-10 saat lazım.
7-8 saatte pişiyor.
Hı?
O zaman yani gündüz yiyeceksek akşamdan koyuyoruz.
Hı hı.
Tabii.
Akşam yiyeceksek eğer de gündüzden,
Ha, sabahtan koyuyoruz. Saat 10'da
Tabii ki.
sabahtan koysak.
falan koyuyoruz.
Hı hı.
Misafirlerimize hazır oluyor akşama. Fırına sürüyor.
Bir gün önce yaptığımızı isterseniz alalım. Oldu herhalde o da.
Tabii ki. Onu çıkartalım. Bunu da fırına verelim.
Hı hı. Tamam, buyurun geçelim o zaman. Evet değerli izleyenler, şimdi Sevgi abla ile birlikte keşkeğin yanına geldik. Bu bir gün önce gece koyulmuş bir keşkekti değil mi Sevgi abla?
Evet. Evet, akşam koymuştuk.
Hı hı. İsterseniz malzemeleri tekrardan bir miktar olarak sıralayalım. Belki izleyicilerimizin dikkatini çekmiştir. Belki yapmak, denemek isteyenler olacaktır.
Tabii.
Hı hı.
1 kilo yarma kullanıyoruz.
Hı hı.
Çölmeğin büyüklüğüne göre. 1 kilo et.
Hı hı.
Birazcık bir avuç nohut.
Hı hı.
Bir kaşık tuz. Bir yarım bardak kadar sıvı yağ.
Hı hı.
3 kaşık tereyağı.
Hı hı.
4-5 litre de su koyuyoruz.
4-5 litre su.
Suyu fazla koyuyoruz ki sabaha kadar duruyor. Pişme süresi uzun olduğu için o suyu bitiriyor, çekiyor.
Hı hı. Evet, buharlaşıyor. Suyu çekerse sıkıntı.
Tabii ki.
Onu suyunu herhalde yeterli miktarda koymak önemli.
Tabii. Tabii tabii.
Hı hı.
Kurusu da iyi olmuyor. Çok sulu olunca da keşkek güzel olmuyor.
Hı hı. Tam kıvamı ayarlamak lazım.
Onu ayarlamak. Tabii ki.
O da artık tecrübeyle olacak bir şey.
Tabii tabii.
Şimdi et konusunda biz şu an ördek etinden yapıyoruz ama hani kırmızı et, tavuk neler olabilir?
Hı hı. Tabii arzuya göre tavuk etiyle seven de oluyor, ördek etini de.
Hı hı. Hı hı.
Kırmızı et de güzel oluyor.
Hı hı.
Arzuya göre.
Evet, bakalım o zaman kontrol edelim. Herhalde pişti, değil mi?
Tabii ki.
Alalım bakalım, çıkartalım. Açalım fırınımızı.
Her şey oldu o zaman. Yok tamam.
Tabii taş fırında pişince daha lezzetli oluyor.
Evet. Tabii ki.
Nasıl Sevgi su? Bu lazım mı? Şuraya koyayım da. Ben şu yandan getireyim şunları ayarlayalım.
Mis gibi de kokuyor. <laughs>
Geldi mi kokusu? Evet, kıvamı güzel olmuş.
Evet, gayet güzel.
Hı hı. Keşkeğimizin çalınması lazım şimdi.
Şimdi nasıl bir işlemden geçecek keşkek?
Ağaç kaşıkla çalacağız, döveceğiz yani iyice. Sonra tabaklara koyup yağını eritip servis yapacağız.
Yani o yarmaları un gibi, yani püre kıvamında olacak.
Evet, ezmemiz lazım. Ezmemiz lazım onları.
O zaman o işleme geçelim isterseniz.
Hı hı. Tamam, keşkeğimizi hazırlayalım.
Tamam, o zaman dışarı geçelim.
Tabii ki.
O diğer sıradaki işlemleri yapalım.
Hı hı.
Buyurun geçelim.
Hadi.
Evet değerli izleyenler, keşkeğimizi taş fırından çıkarttık. Şimdi çalma işlemini yapacak Sevgi abla. Sonra da servise hazır hale getireceğiz inşallah. Buyurun efendim.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Hazırladık keşkeğimizi. Şimdi tabaklara koyup <laughs> yenecek.
İlk işlem herhalde kemiklerini ayıkladık.
Hı hı, hazırladık.
Ondan sonra iyice karıştırıyoruz.
Çaldık, karıştırdık iyice. Dövdük, hazırladık.
Böyle iyice püre kıvamına gelecek.
Evet. Gördüğünüz gibi böyle olacak.
Harika. Kokusu da o kadar güzel ki değerli izleyenler.
Şimdi
Şöyle <laughs> şatana da bakacağız biz.
canlarını çekti.
<laughs>
<laughs> Tabağımızı alalım mı?
Tamam. Vallahi çok güzel gözüküyor. Burada Cemile teyze de bize sosunu hazırladı. Sosumuzda ne var Cemile teyze?
Tereyağıyla salça.
Sadece o kadar.
He, başka bir şey yok.
Tuz falan yok.
Yok.
Yok, tuzlu yağ zaten.
Tuzlu yağ. Harika.
Hı hı.
Salçada da var.
Tamam, şöyle gösterelim. Salçamızdan da üstüne ekliyoruz.
Koyalım mı sosunu?
Hı hı, koy.
Koyalım. Vallahi harika.
Servise hazır.
Şaheser.
Buyurun.
Evet, keşkeğimiz şöyle gösterelim.
Gösterebilirim.
Evet değerli izleyenler, keşkeğimiz afiyetle yemeğe hazır. Ellerinize sağlık efendim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.